Uçakta kimin? Uçakta versene. Evet. Hadi sen sen ver, tamam, sen ver. Ama bırakan alır belki. Hadi, hadi. bakalım, Sen de bırakılır mı ya? Ben bakayım Ver Varış esnasında durakta çantanın olduğunu gördüm. Yolcumdaki son bayan rica ettim çantaya bakar mısınız? Baktı. Ne olduğunu sordum. Dedi para var. O zaman sizin şahitliğinizde bir dakika bekleyin ben müdürümü arayayım diye söyledim. Müdürümün de muhtarlığa teslim etmemi söyledi. Ve bu şekilde bu iş gelişmiş oldu. Otobüs durağında bayan arkadaşımız çantasını unutmuş. Şoför arkadaş Düzce Belediyesi, Düzce Ulaşım'ın minibüs şoför arkadaşımız çantayı bulmuş. Bize gelip teslim etti. Çantayı aldım, teslim aldık. Şahsı bulduk, şahsı çantayı teslim ettik. Düzce Ulaşım'a ve Düzce Belediyesi'ne, bu şoför arkadaşının göstermiş olduğu incelikten dolayı Düzce Belediyesi'ne ve Düzce Ulaşım'a çok çok teşekkür ediyorum. <laughs>